Evet, merhabalar. Merakla beklediğimiz Fiat Egea tarafında da Mayıs iki bin yirmi iki fiyatları açıklandı. Neyse ki Egea cephesi fazla üzmedi. Mayıs iki bin yirmide en ucuz Egea olan Easy bir dört Fire kampanyalı iki yüz doksan beş bin dokuz yüz liralık rakamda kalmış oldu. Bu da geçtiğimiz aya göre ortalama altı bin lira seviyesinde bir fiyat artışı olduğunu bize gösteriyor. Tabi donanıma göre on bin lira seviyesinde fiyat farkı çıkıyor Ö T V farkı nedeniyle. Artık pek çok Egea modeli var. Öne çıkan donanımlara bakacak olursak Urban bir dört Fire doksan beş beygir artık üç yüz yirmi iki bin dokuz yüz liralık fiyata sahip. Urban bir beş hibrit yüz otuz beygir otomatik şanzımansa beş yüz otuz dokuz bin dokuz yüz lira oldu. Yine Urban paket dizel otomatik ise beş yüz dokuz bin dokuz yüz liralık rakamla karşımıza çıktı. Launch pakete geçtiğimizde Launch paket bir dört Fire doksan beş beygir üç yüz yetmiş bin dokuz yüz lira, dizel otomatik beş yüz otuz dokuz bin dokuz yüz lira, hibrit otomatik ise beş yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira olarak gözüküyor. Hatchback tarafındaki en ucuz model Street bir dört Fire doksan beş beygir üç yüz on yedi bin dokuz yüz lira olurken Egea Cross tarafında Street paketle beraber üç yüz otuz bir bin dokuz yüz lirayı görüyoruz. Station Wagon karosere baktığımızda serinin en tepe noktası Launch bir beş hibrit yüz otuz beygir otomatik şanzıman beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz liralık rakamla karşımıza çıkıyor. Farklı markalarda Mayıs ayına farklı tepkiler görüyoruz. Kimisi kırk bin liralara varan zamlar yaparken kimi marka hiç zam yapmadı. Fiyat cephesinde de minimal bırakılmış gibi gözüküyor zam tarafı. Bu anlamda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu fiyat etiketleriyle, özellikle başlangıç fiyatıyla Fire model iki yüz doksan beş bin dokuz yüz lira rakamıyla sizin tercihiniz olur mu? Hala bu rakam rakipsiz gözüküyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.